Of ya, buradan fakirlikten yoruldum artık ya. Ben artık zengin olmak istiyorum ya. Zengin olmaktan da çok yoruldum. Ya şöyle Tuğrul bir isimli istiyorum ya. Tuğrul bir isimde. Babam olsaydı keşke. Öf.
Böyle şu çocuğun fakirin babası yok herhalde ya.
Neyse marketlerden bir şey alabilirim. Burada dilenmeme gerek yok. Ama alayım bir bakayım.
Evet.
Ya bu cipsler 195 TL'ymiş ya. Ne çok TL bunlar ya. Bu da dondurma 5 TL. Buna param yetmez. 2 liram var.
Dur ben alayım ya.
Bunu nasıl verebilirim? Ağlamak istiyorum.
Oh, bütün hepsini aldım. Biraz şu dondurmalardan da alayım. Pizza alayım.
Vay be, adam zengin, adam zengin.
Oh, biraz da şu bisküvilerden alayım.
Neyse ben gideyim.
Oh, şu içeceklerden alayım.
Pardon, bir bakabilir misiniz?
Sen şu meyvelerden alayım. Sen
Pardon, bir bakabilirsiniz. Beni evlat edinebilir misiniz? Lütfen.
öyle durdun bak, çok üzüldüm sana. Hadi gel eve sen gel.
Lütfen.
Bak bak, sana bazı şeyler alacağım. İstediğin şeyleri söyle bana. Gel buradan sana bir şeyler alalım.
Beni evlat edinir misin?
Bak sen fakir bir çocuksun. Bir de aç kalmışsın. Ben buradan gel bir şeyler alalım sana. Eve gidip bunlarla yetinelim, tamam mı?
Tamam. Cips istiyorum, cips.
Ama sağlıklı şeyler de alacağız. Bir tane cips aldık.
Dondurma.
Tamam. Alıyoruz hemen. Bir tane de dondurma aldık sana.
Su, su, su.
Onlar su değil, onlar büyükler için. Onlardan almıyoruz. Bunlar büyükler için.
<laughs>
Gitme gitme gitme.
Bu araba kimin? Oraya oturayım mı adam?
Bu benim benim benim, gitme gitme. Gel gel. Gel gel.
<laughs>
Gel buraya.
Senin adın ne?
Buraya gel. Benim adım Mert. Senin?
Mete.
Tamam gel şimdi Mete. Sana marketten bir şeyler alacağız. Arabadan çık bakalım. Gel. Marketten bir şeyler alalım, üzülme. Seni biz eve götüreceğiz. Güzel olur. Sana dondurma cips aldık. Şimdi bir tane çikolatalı gofret.
Neyse hadi eve geçelim artık. Ben eve gitmek istiyorum. Ben
Ama daha sana meyve alacağız. Bayağı şey alabiliriz marketten.
tamam, çok teşekkür ederim. Beni iyi ki evlat edinmişsin. Hadi arabaya binelim.
Biraz muz alalım.
Ya tamam, artık marketimizi yaptık.
Evet, gel gidelim.
Of ya. Babam çok zengin bir paraymış ya. Ben de üstümü değiştirebilecek diyebilir miyim babama? Belki izin verebilir. Aa, yanımda. Baba.
Efendim oğlum? Şimdi sana kıyafet almaya gidiyoruz.
Bana yeni kıyafetler alır mısın? Yeni kıyafetler alır mısın bana?
Evet, takım elbise alacağız sana. Çok güzel bir takım elbise.
Teşekkür ederim. Ev neresi?
Sonra görürsün. İstersen kıyafet almadan önce bir oyun salonunda biraz oynayabiliriz.
Tamam, hadi oynayalım.
Hemen bekle. Oyun salonu için ne lazım?
Hiçbir şey lazım değil. Çalışıyor.
Buraya paramızı attık. Dur bakalım, ben de diğer yerine geçeceğim o zaman. Yarış.
Baba seni yeniyorum.
Wow. Seni geçeceğim. Aa, beni geçiyorsun ama.
Hadi baba. Neyse bu kadar oyun.
Şimdi sana kıyafet alalım. Biliyor musun, ben bu şehre yeni taşındım.
Ben 10 yıl. 10 yıldır.
Bana kıyafet mağazasının nerede olduğunu gösterir misin?
Göster. Ben 10 yıl buradaydım. 10 yıl bana hiç para vermediler.
10 yıldır aç mısın?
Evet.
Of. Çok yazık olmuş ya. Ama bak evde kıyafetler var.
Pizza yiyeceğim.
Pizza mı yiyeceğim?
Yanımda pizza vardı. Sana da verdim.
Ye.
Tamam, ilerleyebiliriz.
Ye bakalım. Hoppa. Şimdi evimize gidiyoruz.
Bana kıyafet almadın. Bana kıyafet almadın.
Evde kıyafetimiz var. Ve çok güzel kıyafetler.
He.
Takım elbisemiz var.
Hadi gidelim.
Hoppa.
Baba arkadaşlarım da gelebilir mi?
Senin fakir arkadaşların mı var?
Evet. Ama bana biraz kötü davranıyorlar.
Onlarla oynayamıyordunuz. Hiç kimse size evlat edinmeye çalışmadı mı?
Onlar biraz bana kötü davranıyorlar. Onlar biraz zengin.
Hep seninle dalga gibi. Hep size dalga mı geçtiler yoksa?
Evet, 10 yıl buradalar. Onunla tanıştığımda böyle dediler. Sen fakirsin dediler. Hiç kimse seni böyle yap, hiç kimse sana para vermeyecek dediler bana.
Of, onlar ne kötü insanlar.
Neyse ben onları bir mahvedip geliyorum. Baba arabayı alabilir miyim?
Hayır, onlar çok kötü insanlar. Hayır, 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 gitme, gitme, gitme. Ya çocuk araba sürüyor, çarptı, çarptı işte.
Hayır! Oo! Aa, ah. <laughs> Ayağım. Ayağım.
Of,
Oo, yürüyemiyorum.
keşke böyle yaramazlık yapmasın. Sana bağırmayacağım ama niye bunları yapıyorsun?
Ayağım. Aa.
Oğlum dur, seni kucağıma alayım.
Ah basıyor. Ah acıyor. Ah.
Gel oğlum, seni kucağıma alayım.
Ah bastırma. Ah.
Gel, gel. Acıyor mu?
Sağ ayağım acıyor.
Bir bakalım. Aa, çok kötü olmuş. Seni doktora götürelim mi yoksa ben mi yapayım?
Bilmiyorum. Aa, doktora götür.
Gel seni doktora götürelim. Hızlıca gitmemiz lazım. Sana bir şey olmasın.
Aa, daha çok acıyor. Evet.
Ben sana bağıramam.
Çok acıyor. Hiç düşmeseydim ya.
Tamam ama seni götürelim.
Düşmeseydim ya.
Bak böyle yaramazlık yaparsan böyle olur.
Ay acıyor.
Ama ben sana kızamam. Ben sana kızmıyorum.
Kötü arkadaşlarım geldi. Olamaz baba, kötü arkadaşlarım geldi. Oo, sen fakir mi olmuştun az önce? Sen kimsin de onu oraya getiriyorsun?
Baba kaç.
Onlar bir şey yapamaz oğlum. Onlar ne bakıyorsunuz? Bu aklınız çocuk var ya. Bu şimdi zengin.
Aha öyledir, biz daha zenginiz. Bunu siz merak ettiniz. Peki o acıyor ama kendim bu fedamı vereceğim. Babam için. Al bakalım. Hayır. Oh. Ah.
Oğlum. Hayır. Oğlum. Neredesin? Oğlum.
Baba, baba. Arkana bak.
Neredesin oğlum?
Arkandayım. İmdat, imdat, imdat. Arkandayım. Vuruldum. Baba.
Oğlum seni istiyorum. Bana doğru yaklaş.
Tamam.
Oğlum seni gördüm. Oğlum acıyor. Dur. Oğlum keşke yapmasaydım bunları.
Baba.
Gel seni bir hastaneye götürelim.
Vedamı et. Görüşürüz baba.
Oğlum. Seni hastaneye götürelim. Dur seni alayım. Oh. Hayır. Yapmasanıza. O iyi ki oğlum inceydi. Oğlum yaşıyor musun? Oğlum. Oğlum ne oluyor sana? Oğlum.
Baba vedamı veriyorum. Doktoru getirsen.
Alayım. Oğlum seni kucağıma alıp hastaneye götüreceğim. Belki iyileşirsin. Ama sonunda çok kötü.
Bunları öldüremedi. Ama babası kaldı. O babasını da öldürdüğümde bu iş burada bitecek.
Oğlum siz öyle deyin. Oğlum o çocuklar sana ne yaptı?
Görüşürüz sizde. Bay bay. Baba son bir söz verebilirim. Kendine iyi bak.
Oğlum.
Hoşça kal baba. Beni hiç düşünme.
Oğlum gitme gitme. Oğlum daha seni bugün aldım. Kaybetmek istemiyorum. Ben seni yıllardır
10 yıl buradaydım baba.
görüyordum.
10 yıl Brookhaven'daydım.
Bak bu Brookhaven şeydi.
Zaten ölümüm buradaydı baba.
Çok büyük bir şey.
Lütfen.
Oğlum hemen hastaneye götürdüm seni.
Ah çabuk, çabuk, çabuk.
Mete'nin ölmesi 10 dakika içerisinde ölüyor. 10, 9, 8, 7, iğne yapın yoksa daha çok iğne mi? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yapma yine. Uyuyor. Yine yaptık ama işe yaramadı, bilmiyorum. Kucağıma alayım. Oh. Onu şu yatağa diye.
Ve Mete rüyalar görürdü.
Onu şu yatağa yatırayım.
Baba?
Oğlum. Oğlum üşüyorsun.
Baba?
Oğlum. Oğlum ne oldu sana? Oğlum bak lütfen kavgalara girme. Tamam mı?
Tamam. O kötü adamları yapmamız lazım. Baba gel.
Oğlum, oğlum dur. Bir şey yapma. Dur oğlum. Bir plan yapalım. Bak oğlum sen onlara karışma. Onlar senden büyük. Sana çok zarar veriliyor.
Büyük mü? He, büyük mü?
Bak.
Onları göstereceğim gününü.
Oğlum seni alayım. Oğlum bak.
Baba rahat bırak beni.
Sen karışma. Oğlum. Bak sen onlara karışma. Onlar senden çok büyük. Sana bir şey yaparlarsa ben ne yapacağım?
Baba ben burada 10 yılım, 10 yıl buradaydım. Sen daha yeni taşındın buradan. Daha bilmiyorsun onlar ne yaptığını.
Bak. Oğlum, sen onlara sakın karışma. Onlar benden küçük, senden büyük. Onlara ben hakkını vereceğim.
Küçük mü? Onlara göstereceğim günlerini.
Tamam mı?
Yanımda silah vardı. Bunun bedelini ödeyecekler.
Tamam mı? Oğlum lütfen.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Gitmişler. Buradalar.
Kanları burasıydı. Oo, başını bölen gelmiş. Alın bakalım. Al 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 al. Yapma yapma. Alın bakalım. Alın alın alın.
Gerçekten oğlum başarırsın.
Alın bakalım. Ölmeyeceğim. Al bakalım sana. Asla zıpla. Al bakalım. Ha, eski parçakurculardan kim kaldı? Al al al. Al al al. Al al al.
Yap
Al al al. Al al al.
oğlum, destek.
Al bakalım. Son vuruş.
Oğlum destek.
İşte bu kadar.
Oh, sık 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 sık. Sık sık. Oğlum
Evet arkadaşlar.
dur Mete.
Çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Mete kahramanlığın ustanı başardı. Daha fazla istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve polis ailesi de gelecek, merak etmeyin. O da gelecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla zengin ailesi beni evlat edindi bölüm 2 istiyorsanız kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olsunlar mı?
Like atmayı.
Unutmayın.
Bence de olsunlar.
Sizleri çok seviyorum.
Ve arkadaşlar
Görüşmek üzere. Mutlu kalın.
part 2 için.